Aşağıda verilen yaylara kütleleri eşit birer cisim asıldığında, bakınız kütleleri eşit birer cisim asıldığında her iki yayda eşit miktarda uzamış. Güzel. Birinci yayın son durumdaki uzunluğu 2x artı 5'in karesi santimetreye eşit olduğuna göre ikinci yayın son durumdaki uzunluğunun santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisine özdeştir? Şimdi bakın arkadaşlar, birinci yayım ilk başta ne durumdaydı onu bir bulalım. Burayı bir çarparsak dağıttık. 4x kare artı ne oldu? 20x. Bu birinci yayımız. Birinci yayımız son durumda bu hale gelmiş. Bunu da bir açalım ki sonra aradaki farkın ne kadar uzadığını bulayım. Çünkü uzama miktarları eşittir diyor. Burada parantez kare açılımını uyguluyorum. Birincinin karesi 4x kare. Çarpımları 10x 2 katı 20x artı 25. Şimdi ne yapıyorum? Birinci ayın son durumundan yani 4x kare artı 20x artı 25'ten burayı çıkartıyorum ki eksi dağıtıyorum. Eksi 4x kare eksi 20x oldu. Bunlara bay bay. 25 uzamış birinci yay. Birinci yayın uzama miktarı 25. Demek ki ikinci yay da 25 uzayacak arkadaşlar. İkinci yayımızın ilk hali buydu. Buna ben 25 ekliyorum. Son durumda ikinci yayım 9x kare artı 60x artı 100 oldu. Baktım bu çok tanıdık. 3x'in karesi. Bu da 10'un karesi. Ortada da çarpımları 30x'in 2 katı var mı? Var. Demek ki bu açılım 3x artı 10'un karesiymiş. İkinci ayın son durumdaki uzunluğu. Ki bizden de bakınız o soruluyor arkadaşlar. Cevabım da C şıkkında mevcut.